Arkadaşlar merhaba. Yurt dışında, yurt içinde e, beni izleyen tüm sevgili dostlarıma selamlar, sevgiler. E, bugün de sizin için e, kahve falı videosunu çektim. Terazi falı, Ocak ayı terazi falı kahve falınızı e, sizin için kapattım ve en güzel enerjilerle karşınıza geldim. İnşallah her şey sizin hayrınıza olur ve e, benim sizlere gönderdiğim güzel e, enerjileri alırsınız sevgili takipçilerim. Şimdi açalım bakalım terazi arkadaşlarımız neler var neler yok. Şöyle bir bakalım. Burada e, zaman zaman sıkıldığınızı söyleyebilirim. Sanki böyle e, bir şeyler içinize oturmuş. E, genel olarak e, falın özünde güzel şeyler yatıyor ama e, haneye baktığımda bir sıkıntının e, sizi e, birkaç gündür böyle bayağı bir sarstığını söyleyebilirim. Özellikle de e, iki bayan bir konuda gerçekten başınız ağrımış. Hani e, isminde E olur, G olur. E, burada e, buradaki mesele iki kişinin arasındaki mesele değil aslında. E, dışarıdan e, bazı insanlarla sanki bir şey mi paylaşılamamış e, ya da e, onların evleriyle ilgili e, eline geçecek bir kira, e, kira meblağını alamamışlar mı? E, bu iki kişinin konuştuğu şeyler hep ailevi şeyler. Yani bunlar gerçekten bu konuda kendilerini çok sıkmışlar. Bunun haricinde sıkılan arkadaşlarım, beklediğiniz bir haber e, var ve gerçekten de bu sizin için çok önemli bir haber. E, belki sevgili e, arkadaşlar e, elinize geçecek ya da bir işi yaptınız. Bu işin sonucunda para alamamışsınız. E, bu işin sonucunda para alamamışsınız. Emeğinizi harcamışsınız. Ne bileyim her şey e, istediğiniz gibi gitmiş. Karşı tarafı memnun etmişsiniz. Ama bir türlü istediğiniz parayı elinize alamamışsınız. Böyle bir sıkıntı yaşamışsınız siz. Ayrıca e, bir de burada e, miras konusunda e, beklentileri olan arkadaşlar var. E, bu birkaç günlük bir mesele ve gerçekten e, bunun sıkıntısını yaşıyorsunuz. E, Bir de e, iş haberi bekleyen arkadaşlarım, sizin de burada bir konuda sıkıldığınızı size söz verip, iş konusunda söz verip arkasını dönüp giden e, bir şahsın varlığını gördüm burada. E, gerçekten de ikili oynamış. E, aslında bir şeyin vaktini size söylemiş. E, gel demiş, işte e, konuşalım demiş, e, bir kağıt istemiş ya da ne bileyim e, bazı sözler vermiş size. Ama gerçekten de o vakit geldiğinde arkasını dönüp gitmiş ve sizi öylece bırakmış. Bu işi e, alamamanıza e, sebep olmuş, sizi bayağı bir heveslendirmiş bu konuda. Ama hiç üzülmeyin arkadaşlar. E, söylediğim bu sıkıntılar e, kalıcı şeyler değil. Artık arkanıza yaslanıp e, rahat ve huzurlu bir şekilde e, bir şeylerin e, geldiğini göreceksiniz. Çünkü burada size açılan yolu belki gördünüz. Burada zaten e, falda da çok belli bu açılan yol ve bu açılan yolun önünde gördüğüm karınca e, hepinizin bereket alacağını ve yaptığınız ne olursa olsun bereketli bir döneme girdiğinizi işaret ediyor. E, çalışmasında e, ve emek veren arkadaşlar, e, ne yapıyorsanız yapın, gerçekten de e, bunun mükafatını göreceksiniz. Buradaki büyük anahtar, e, bu, bu büyük anahtar iş konusunda da, aşk konusunda da şanslarınızın açıldığını ve ferahlayacağınız bir döneme gireceğinizin müjdesini veriyor bize. Burada e, özgürlüğüm kısıtlandı diyen insanlar. Bazı sorumlulukların altına girdiniz. Bu aile sorumluluğu olur. Bir takım sıkıntılar yaşıyorsunuz. İşte para yönünden artık dayanılmaz sıkıntılarınız başlamış. Bu bir bayan olabilir. Çalışmak istiyorum diyor. Yani hep böyle eşimin eline bakmak istemiyorum. Onun bana para vermesini beklemek istemiyorum. Artık ben de bir şeyler yapayım diye böyle bir mücadeleye girmiş. Kendi el emeklerini sergilemek istiyor. Ya da e, yaptığı bir şey olabilir. Yani ben bu işi çok iyi yapıyorum, neden değerlendirmeyeyim diyen bir bayan. Ve arkasında e, aradığı iki tane insan var. Diyor ki ben e, bu işi tek başıma başaramayacağım, bana destek olur musunuz? Evet, gerçekten de karşı taraftan bu iki kişiden ona destek geliyor. E, ayrıca burada bir erkeğin e, onlara arkadan e, gerçekten güzel haberlerle dönüş yapacağını ve üçüncü bir desteğin de bu erkekten geleceğini söyleyebilirim. Yapacağınız bu iş e, ticaret olur, başka bir şey olur, gerçekten de sizin hayrınıza e, işliyor ve para hanenizde bir birikim sağlayacak e, diyebilirim.
Göz aydınlıkları var. Çok güzel göz aydınlıklarınız var. İnşallah bunlar böyle devam edecek. Ee, burada gördüğüm e, bir kaplumbağa var. Kaplumbağa aslında e, bir ev demektir, bir yuva kurmak demektir. Ben para da para olarak da yorumluyorum kaplumbağayı. Çünkü e, bana göre böyle e, yapılacak çok güzel, yani bereket getirir diye düşünüyorum. Haneye bereket getirir diye düşünüyorum. Burada ev sahibi olmak isteyen arkadaşlar, e, terazi arkadaşlarım, gerçekten de bir şeylere adım atmaya başladınız. E, elinize bir beyaz kağıt aldınız. Bazı şeyleri ölçüp biçiyorsunuz. Para durumlarınızı ölçüp biçiyorsunuz. E, yetmediği yerde size destek geleceğinin müjdesini de vereyim. E, bu ev sizin için çok önemli, çok istiyorsunuz. Gerçekten ev sahibi e, olmak isteyen arkadaşlarım, inşallah bu dönem size hayırlı gelir ve istediğiniz eve kavuşursunuz. Ayrıca e, yuva kuracak arkadaşlar. E, burada sanki e, öyle bir durum var ki, nasıl diyeyim, bir kişi sizin elinizden tutmuş, e, sanki böyle kanatlanıp uçuyorsunuz. O kadar çok istediğiniz e, bir insan ki bu. Yani ben bununla işte evlenirsem e, çok güzel şeyler olur. Yani biz artık e, birbirimizi birbirimizden ayrı yapamayız. E, kesinlikle böyle bağlanmışsınız birbirinize. Artık e, biz olmuşsunuz. Yani biz her şeyi paylaş, paylaşırız. İşte her şeyin üstesinden geliriz. O kadar güzel dilekleriniz var ki e, yuva kuran arkadaşlarım inşallah e, bu yuva e, yakın zamanda kurulur ve güzel bir e, evliliğe, güzel bir yuvaya doğru e, adımınızı atarsınız. E, çok güzel bir nal var burada. Yine bir şans, yine şans açıklığı sevgili teraziler, yine şans açıklığı. Ama e, şu nazarları üstümüzden atalım. Nazar yoğunluğu gördüm. Bazılarınız diyor ki ben çok nazar alıyorum, çok nazar değiyor bana. Ne yapmam lazım? Aslında e, hep iyi gözlerin nazarı değmez arkadaşlar. Ha, pardon, hep kötü gözlerin nazarı değmez. İyi gözler de hani böyle e, seve, severek bakarlar. Ay işte ne kadar güzel falan dediği anda hani güzel bakan insanın bile nazarı değebilir. O yüzden e, bu nazar işini hemen e, kötüye yormayalım. Yani e, dua okuruz, e, üstümüzdeki nazarlar gider, e, iyi şeyler düşünürüz, üstümüzdeki nazarlar gider. Yani böyle illaki bu nazar işini e, kötüye bağlamayalım derim. Ayrıca e, bir de burada nasıl diyeyim bir kamu sektörü.
Böyle bir kapı var burada. Nasıl diyeyim? E, yüksek mevkiden, e, şöyle omuzları geniş, e, esmer bir bey. Gerçekten de yüksek mevkiden ve e, bir işinizi halletmek için kollarını sıvamış. Umarım hayrınıza olur. Beklediğiniz e, bu iş e, tez zamanda gerçekleşir diyorum. Tabağınıza baktığımda ay doğmuş. Bu ayın güzelliği ne? Ve altında da bir göz aydınlığı. Teraziler, sevgili teraziler, göz aydınlığı geliyor. İstediğiniz e, bir şey gerçekleşiyor. Gerçekten de e, burada çıkan kese mi yoksa? Küp mü? Küpe de benzettim. Küp e, zenginliktir arkadaşlar. E, her yönden zenginliktir. Yani e, iyiye gidecek şeyleri işaret eder. E, evlilikte, işte, parada, ne bileyim, e, ilişkilerde yeni başlayacak, e, yeni bir işe adım atacak, yeni bir ilişkiye başlayacak. İşte ne bileyim, e, ilk yaşayacağınız şeylerin e, güzel olması, e, onların e, size ha-, e, hayırlı olması. Mesela bir bebek sahibi olabilirsiniz. E, bir öyle bir güzellik de var aslında bu falda yani. Uzun yol yapmak isteyen arkadaşlar, e, aslında siz daha önceleri bir yurt dışı gözesi düşünmüşsünüz. Yurt dışına gitmek bir hayal olmuş sizin için. Yani e, tabii ki hayal olmuş. E, yaşadığımız e, şu günlerde, şu pandemi döneminde e, artık her şeyleri böyle iptal ettik. Bazı şeylerden vazgeçtik. Sevdiklerimizden uzak kaldık. Ama inşallah bunların hepsi geçecek ve e, biz de e, istediğimiz her şeyi yapmaya başlayacağız. Gördüğüm kadarıyla e, bir erkeğin burada bazı sorunları var. Tabağa baktığımda bunlar geçmişten gelen, e, kafasını bayağı bir kurcalayan, e, aslında e, bütün suç e, bu, bu beyefendide. Yani yaptıklarını sorgulamalı bence. Neden e, diye böyle bir kocaman soru işareti çıkmış kafasında. Bence yaptıklarınızı sorgulayın. Çünkü geride bıraktığınız e, iki tane e, evlat ve gerçekten e, sizin için her şeyi yapabilecek e, bir bayan var burada. O yüzden e, bence Bir şekilde e, hanenize, evinize sıkı sıkı sarılın. Hiçbir şey e, onlardan değerli değildir. E, bence artık e, her şeyden vazgeçin. Bir şeytana uymuşsunuz, e, istemediğiniz şeyleri yapmışsınız. Artık bunları da zaten düşünüyorsunuz. E, ben ne yaptım demeye başlamışsınız yani. O yüzden her şeyden vazgeçin ve e, bu güzel yuvayı e, tekrardan e, devam ettirin derim. O büyükbaş hayvan. Sevgili teraziler, e, bu dönem size gerçekten e, mal mülk para getirecek. Hani başta demiştik ya, e, belki miras, işte bu güzel haberler geliyor, para haberleri geliyor. İşi yapan arkadaşlar, işlerinizin sonunda elinize güzel e, nakitler geliyor. E, İnşallah e, ev sahibi olan arkadaşlar, bu ev sahibi olmak için e, size destek olacak insanların varlığı e, gerçekten ortadaydı. Ve e, istediğiniz nakit e, elinize geçiyor. E, muradınız oluyor demektir. Bu zaten bunun arkasına ay doğmuş. Sanki e, gördüğünüz gibi e, çok güzel bir ay var burada. Bir yere imza atabilirsiniz. Bu imza sizin hayrınıza olacak sevgili teraziler. E, İnşallah e, güzel yerlere, güzel başlangıçlar yaparsınız. E, burada bir kavuşma gördüm. Belli ki e, uzun zamandan beri görüşülmemiş, e, iki kişinin birbirine o kadar güzel sarıldığını söyleyebilirim ki muhabbetleri bol olsun inşallah e, ve e, hepiniz de sevdiklerinize kavuşun. E, burada bir e, mum yanıyor elinizde, elinizde mum yanıyor. Dilekleriniz gerçek olacak. E, çok istediğiniz, e, ne bileyim, özellikle de yeni ilişkiye başlayan arkadaşlar, çok istediğiniz bir şey bu. Güzel başlayacak. Güzele doğru giden bir şey var burada. Ayrıca fil gördüm. E, fil de güçlenmektir. E, bu dönem size çok iyi gelecek e, terazi arkadaşlarım. Güçleniyorsunuz. Güçleniyorsunuz. Onun arkasından da e, şöyle bir elinize bakmışsınız. E, elinize baktığınızı gördüm. Elimde ne kaldı diyorsunuz. Kimler kaldı, kimler gitti. Bazı arkadaşlardan e, iyilik görmüşsünüz, bazılarından kötülük görmüşsünüz. Ama bence artık elinizdeki kalanlarla yetinin. Giden gitmiştir zaten. E, şu andaki e, önünüzdeki günlerdeki E, rahatlığa, ferahlığa, oh kafanızı dinleyin. Giden gitsin, boş verin. Üzülmek, e, üzülürseniz e, size zararı olur. Bence hiçbir şekilde üzülmeyin. Kafanızdaki soru işaretlerini atın ve keyfinize bakın. Burada e, Gördüğüm e, sanki böyle bir S harfi var, bir E harfi var. Hmm, onun önünde küçücük bir artı işareti. Arkasından da gelen e, açılan bir kapı. Arkadaşlar e, belki de bir devlet dairesinde işiniz olabilir. Devlet dairesindeki işinizin hayırlı gideceğine işaret eder bu artı işareti. E, kalbinizin ferahlayacağını gösteriyor. E, belki de buradan beklediğiniz bir haber vardı. Devlet dairesinden beklediğiniz bir haber vardı. Tez zamanda gerçekleşiyor. Telefon görüşmesi var. Telefon haberi alabilirsiniz. Bu telefon haberlerinin önünde olumlu sonuçlar var. Ee, gösterdiği şey e, gerçekten de olumlu olacağını gösteriyor. Burada ayrılık sinyalleri, ayrılık. Yani ayrılık düşünen arkadaşlar, e, karşı tarafın yaptıklarından artık bıktık diyorsunuz. E, her şeyi yaptı, her şeyi işte bizi üzdü, e, hiçbir şekilde yanımda olmadı. E, çocuğunuz varsa işte çocuklarını bile gözü görmüyor dediğinizi duyar gibiyim. Yani e, bence hiç e, üzülmeyin. E, dönüp dolaşıp e, geleceği yer kürkçü dükkanı. Yani yaptıklarından e, pişman olan bir kişinin varlığını daha gördüm burada. Yani aslında şöyle bir şey. E, fala bakıyorum, hem beyler hem e, bayanlar e, için bakıyorum. E, siz de öyle değerlendirin. Hani sadece bayanlara bakılmıyor bu fal. Yani hem beyler hem bayanlar kendinize uyan kısımları alıp değerlendirirseniz gerçekten çok memnun olurum. Umarım sizin için hayırlı bir fal olur. Duymak istediklerinizi duymuşsunuzdur. Size uyan kısımları alırsınız, değerlendirirsiniz. Ben Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. Falsız Kalmayın YouTube, Ebru ile Fal. Bana oradan yazabilirsiniz. Fal baktırmak isteyebilirsiniz. Her zaman beklerim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Ee, bu dönemler geçecek diyorum. Şu sıkıntılı dönemler geçecek diyorum. İnşallah hepinizin güzel günler göreceği ve hepimizin de mutlu olacağı günler gelir. Herkes kendine çok iyi baksın. Sevgiyle kalın canlarım. Sizleri çok seviyorum.